Metaverse çılgınlığına Suudi Arabistan'da katıldı. Kutsal topraklar sanal alemde gezilebilecek. Ümmü'l-Kura Üniversitesi ve Suudi Arabistan Müze İdaresi ortak bir projeye imza attı. Kabe, Hacerü'l-esved ismiyle Metaverse evrenine dahil edildi. İlk olarak Müslümanların Kabe'deki kutsal taşı ziyaret edeceği bir simülasyon hazırlandı. Sanal gezintinin kapsamı Hacerü'l-Esved'le sınırlı kalmadı. Mekke'deki diğer hac mekanları da Metaverse evrenine taşındı. Sanal ziyaret sadece görme ve işitme duyusuyla kalmayacak. Kullanıcıları dokunma ve koku deneyimleri de bekliyor.